Merhaba arkadaşlar. Bugün size Baby Clementoni marka çiftlik evini tanıtmak istiyorum. Öncelikle açalım.
Merhaba, hadi birlikte oynayalım. Köpek havlıyor, hav hav, kedi yanıtlıyor. Atla ördeği duydun mu? Kalk bak sabah oldu. Zıpkıda, yürü. Bak yine horoz öttü.
Şarkıları, söylemleri gerçekten çok hoş. Öncelikle zaten ilk başta şuradaki sayılar dikkatimizi çekiyor. Türkçe olarak bize söylüyor.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Basalım tek tek. Ee, onun dışında e, oyuncağın üzerinde çeşitli hayvanlar var. Bu hayvanların üstüne basarak e, ses çıkarıyor ve ufak e, bir açıklama yapıyor. Şuradan başlayalım.
Horoz. Öttü mü erkenden kalkıyoruz.
E, hayvanın üzerine basınca e, ikincisinde açıklamayı yapmıyor. Sadece ismini söylüyor.
Horoz.
Burada.
Kuzu. Bembeyaz yumuşacık tüylü koyunun yavrusu. Kedi. Kızınca hemen kabarır tüyleri.
<laughs>
Köpek. En sevdiği şey kemik kemirmek.
Buradaki hayvanları da basalım.
Ördek. Minicik ve tüyleri sarı renk.
Evet.
İnek. Siyah beyaz benek benek. Kurbağa. Zıplar karada, yüzer suda.
Şöyle çekelim.
Tavşan. Gel havuç vereyim bittiyse zıplama. Tavuk. Altında bir sürü yumurta bulduk. At. Koşar kırlarda son sürat.
Evet, ikinci basışta sadece evet ismini söylüyor.
At.
Onun dışında şurada da kuşlar var.
Kuşlar. Kanat çırpıp gökyüzünde uçuyorlar.
Bunu döndürünce söylüyor.
Kuşlar.
Evet, bizim favorimiz bu.
Kuzu.
Bir de basalım.
Kuzu. Bembeyaz yumuşacık tüylü koyunun yavrusu.
Evet, onun dışında oyuncağın bir güzel tarafı burada e, bebekler çevirmeyi öğreniyor.
Kuşlar. Kanat çırpıp gökyüzünde uçuyorlar.
E, sağ sol kavramını öğretiyor.
Pencere sağda. Pencere solda.
E, ancak bunu yaparken biraz bastırmak gerekiyor. Sadece sağ sola kaydırmak yeterli olmuyor. Biraz daha kenara doğru bastırınca evet, sağ sol kavramını öğretiyor.
Pencere solda.
Burada yukarı aşağı.
Pencere yukarıda. <laughs> Pen pencere aşağıda.
Evet, burada kapı açıldı, kapandı.
Kapı açık. Kapı kapalı.
Kapı kapalı.
<laughs>
Ee, yine şurada da kapı sağa sola kayıyor ama yani sağ sol demiyor. Sadece böyle bir ses çıkarıyor. Ee, onun dışında
Kapı açık.
buradaki çiftçinin de üstüne basınca
Merhaba, hadi birlikte oynayalım. <laughs>
evet, bir de müziğimiz var.
Evet, onun dışında e, yine bu açma kapama kısmında bir yana daha kaydırınca
Hello, let's play together.
evet, İngilizce kısmına geçiyor. Yine sayılardan başlayalım.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Evet, e, hayvanların üzerine basınca yine isimlerini söylüyor.
The sheep. The rooster. The cat. The dog. The horse. The rabbit. The hen. The cow. The frog. The duck.
Evet.
The bird.
E,
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
onun dışında yine sağ sol kavramları var.
The window is on the right. The window is on the left. The window is up. The window is down. <laughs>
Aa, çalışmadı.
The door is closed.
Evet.
The door is open.
Evet, oyuncağımız bu şekilde. Ee, bizim beklentimizi karşıladı.
The door is closed.
Ee, gayet güzel. Yukarı aşağı, sağ sol, işte açıldı, kapandı kavramlarını kar-, e, öğretiyor. E, hayvanların isimlerini ve genel bir açıklama yapıyor. İngilizcelerini söylüyor. Ee, yine sayılar e, için tuşlarımız var. Bunların İngilizceleri için de geçerli. Şarkısı var. Güzel söylemleri var.
Hadi birlikte oynayalım.
Ee, biz çok beğendik.
<laughs>
Ee, umarım faydalı olmuştur bu video. Ee, bizi seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Abone olursanız, beğenirseniz seviniriz. Hepinize iyi günler.